Geçmişine baktığımız zaman hatırlanacağı üzere Başkan Trump döneminde İran'la olan nükleer anlaşma iptal olmuştu. Ve geçen sene Biden'ın tekrar göreve gelmesiyle beraber Avrupa'nın destekleriyle Nisan iki bin yirmi birde tekrar İran'la nükleer müzakereleri başlamıştı. Ve bunun meyveleri son bir yılda görmeye başladık. Hatta bugün Avrupa Birliği'nden Josep Borrell anlaşmaya çok yaklaştık diye bir açıklaması var ve şu anda top Amerika'da. Yani Avrupa'da bir artık bu konuda bir konsensus var. Anlaşma için hazırlık yapıyoruz ama Amerika'nın kararını bekliyoruz diye bir açıklama var. Ve bu nedenle de pazar günü Başkan Biden Avrupalı müttefiklerle bu konuyu masaya yatırdı ve İran'la nasıl müzakere ve nasıl sonuçlandırırla ilgili. Ama gördüğümüz Washington D C'de bir umut var. Yani bu işin olacağı bir sinyalini görüyoruz. Zira Dışişleri Bakanlığı'ndan Ned Price sözcü şunu söyledi. Şu anda hala analizini yapıyoruz. Net açıklamayı veremiyoruz ama analizini yapıyoruz. Olumlu bir aslında açıklama olarak yorumlamakta fayda var. Avrupa Birliği'nin de istekleri ve baskısıyla bence Biden yönetimi de İran'la bir müzakerede sona geliyor gibi görünüyor. Tabii burada da İsrail dengesi var. İsrailli mevkidaşlarıyla da konuşuyor Amerika. Çünkü kızdırmak istemiyor ama gördüğümüz kadarıyla İran'la bir anlaşma olabilir ve bunun bundan sonra da e, petrol konusunda bilhassa e, İran'dan e, petrol alımıyla veya e, küresel tedariğe İran e, petrolüyle destek verilebilir beklentisi var. Bu da konuşuluyor Washington D C'de.
Şimdi son bir iki dakika ama şunu sormadan geçemeyeceğim. Bir ara işte bu hafta, geçtiğimiz haftalarda da biz gördük bunu.